Evet, bugün yepis yeni bir oyunumuz Outriders. Bizim oyunumuz değil, yabancıların oyunu ama artık yapacak bir şey yok. Outriders görünüldüğü üzere böyle ünlü oyunlardan Anthem ve Last of Us 2'nin karışımına benziyor. Anthem gibi hem loot yapıp böyle ilerleyip base'lere falan stronghold'lara girebileceğimiz, bir yandan da Last of Us gibi böyle yavaş yavaş bir oynayış gösteren bir oyuna benziyor. Bize oynayış verecek bir oyuna benziyor. Hemen artı 17. Bu görüntüler IGN'e ait bu arada. IGN'in yayınladığı gameplay videosuna bakıyoruz. Journey ve Structure diyor. Burada gördüğümüz üzere dünya normale benziyor. Şurada sadece farklı bir mavilik var. Fazla bir mavilik var.
Outriders is
Burada bir base'imiz ve gelen ona doğru arabamız. İşte bu da dediğim stronghold'lar ya da stronghold demeyeyim de herhangi bir base'e girebilecekmişiz gibi gözüküyor. Warframe'deki gibi.
massive, both in terms of game length and the numbers of hours you'll be
Orada herhalde birisi ulti attı. Yani ulti dediğim herhangi bir özelliği de olabilir. Tabii ki de burada ulti yok böyle oyunlarda ama herhangi bir özelliğini atıp hani ya da bir sallıyorum bir tane bomba attı. Oradakiler de NPC tutturdu. Hepsini birden eritti oracıkta. Burada gördüğümüz gibi savaşçı klaslarımız var. Burada gördüğümüz gibi bu Marine büyük ihtimalle. Normal öylesine bir NPC bu.
able to pour into it, and the physical distance.
Ya da burada gözüktüğü gibi de oyun büyük ihtimalle bir hikaye oyunu olacak.
Numbers of hours you'll be
Burada arkada gözüktüğü gibi de oyunun hikayesi az çok tahmin edilebiliyor aslında. İki şey arasında savaş çıkmış. Gelecekte. İki tane artık o nasıl olacak bilmiyorum. Kabile, ülke hiç fark etmez. Onların arasında savaş çıkacak. Biz de bu savaşta oynayacağız. Devam.
able to pour into it, and the physical distance
Burada gördüğümüz gibi farklı sınıflarımız var. Bu önden giden normal sınıfa benziyor. Yani böyle Star Wars'taki gibi normal casual sınıfına benziyor.
you'll traverse over the course of the story. So today we're excited to show you more of the journey and structure of
Burada bug'a giriyor video. Bir tane videom patladı sırf şuradaki bug yüzünden. Burada diyor ki ben size oynayış vereceğim. Ben size mekanları vereceğim. Ben size böyle farklı farklı yerler vereceğim. Oyunda karlı bölüm var. Ben çok umutluyum bu karlı bölümden.
how you move about the game and how the various features,
Bakın burada gördüğünüz gibi herhalde lootlar bize parlayacak. Cyberpunk'ta şeyde baktığımızdaki gibi. Taba basıp baktığımızdaki gibi gözümüzdeki lensle. Burada herhalde bir uydu var. Bunu lootlayabileceğimizi sanmıyorum. Bu etrafımızdaki şeylerle etkileşime geçebileceğiz herhalde. Bu da işte size dediğim Stronghold olabilir.
systems and story all come together.
İşte burada da şey dedi işte arkada. Ben dedi oynayış, hikaye ve mekanlar vereceğim size.
Last month's broadcast, we explored the first city, the
Biz diyor bir şehri şey yaptık, yayında gördük.
area of Enoch first settled by the Refugees of Earth.
Burada diyor işte Enoch, dünyadan ilk gelenlerin yerleştiği yer.
Everything from this section of the game unfolded here, in this area of the map.
Burada diyor oyundaki şeyler burada oldu. İlk.
The first city sits within a larger area of colonized Enoch, which you
Buraya ilk indiler diyor. İlk şehir burada kuruldu. Sonra diyor sonraki şehirler böyle yakın yakın yerlere kuruldu.
can see here. Here, humans have made a life, as best as they can, and built cities, strongholds, factories, and mines as they try to
İşte diyor burada insanlar geldi, yerleşti. Böyle farklı farklı şeyler inşa ettiler. Şehirler inşa ettiler.
best as they can, and build cities, strongholds, factories, and mines as they try to survive.
Bakıyoruz. Şehirler, stronghold'lar, fabrikalar ve madenler inşa etmişler.
This is where the Outriders are first reawoken from cryosleep, and where your first hours in the game are spent. Humanity has always struggled to leave this place, with the raging anomaly storms and monsters preventing further colonization of the planet, pushing society back to the Dark Ages.
Ve oyunun diyor ilk saati harcandı. Burada da diyor ki hani canavarlar, alışılmadık fırtınalar falan. Burada diyor insanları taş çağına yolladı.
As you will see though, there's a whole lot more to Enoch. As an Outrider, you're one of the few powerful enough to leave humanity's broken settlements and journey out across this hostile planet.
Ha.
But what does that mean in actuality? OutRiders takes advantage of a hub-and-spoke structure, connecting busy, settled areas, the hubs, with combat arenas and free roam areas, the spokes.
Savaş yokmuş.
The main story missions push you through the game, and a large number of side quests and additional content can be discovered on or off the beaten path.
Size diyor ki ana görevleri alacaksınız. Tekrar açayım şuradaki haritayı. Ana görevleri diyor böyle yerlerden alacaksınız. Böyle bu işaretli olan yerler belirli şehirler diyor. İşte size de dediğim base'ler. Buralarda da diyor dışarıya çıkıp free takılabileceğiniz yerler. Yani free takılmaktan kastım işte oyun diyor sizi ilk ana şeyde buralara bu pembe çizilmiş yollara savuracak. Ondan sonra onları yaparken diyor yan görevlerle de bu maviyle işaretlenmiş yerlere gideceksiniz.
Additional content can be discovered on or off the beaten path.
Ya da diyor kendi patikanızı diyor keşfedebilirsiniz.
As side quests scale to your level, so do the rewards. It means even early side quests can be meaningful
Burada gördüğünüz gibi oynayıştan ufak bir görüntü. Burada konsola çıkacak büyük ihtimalle oyun. PC'ye de çıkacağını düşünüyorum ben ama böyle bir oyun PC'ye de çıkar. Burada işte Volkan'ın yanını araştırılıyor. Burada ekipmanlar bulabiliyorsunuz yerde. Level'ları ve güçleri var. Sizin ekipmanınızdan daha güçlü olup olmadığını gösteriyor. Burada 3 çeşit silahımız var. Bu Sawed Off Shotgun'a benziyor bu ikisi. Bu da tabancaya benziyor. Ama sınırsız mermisi gözüküyor büyük ihtimalle oynayan olduğu için. Crusher size bu dediğim sınıflardan birisi gibi. World Tier 3 diyor burada ve 18 level diyor. XP'ni de burada gösteriyor. Hani 18 level adamın level'ı büyük ihtimalle. World Tier 3 de farklı farklı geldiğimiz bölgelerdeki tier'ler olabilir.
played late in the game. And it's worth Side quests aren't fluffy objectives that take place in the same play spaces you've experienced in the main game. They're new, bespoke areas of Enoch that you could miss entirely, and they often reveal more secrets about the world and lore. Let's travel quickly to Eagle Peaks, the snow-capped mountains that
Orada ilk geldiğimiz, ilk başladığımız şehir Enoch'u anlattı.
encase the war zone, to
Şimdiki geldiği şehir ise Eagle Peaks.
take on a side quest there.
Genelde yan görevler üstünden anlatıyor arkadaki anlatıcı. İşte diyor yan görevleri de es geçmeyin bakın. Bunlar öylesine koyulmuş yan görevler olmayacak.
Is this your whole company?
There used to be more of us. Something happens to the men up in these hills. We hear voices. Some leave and don't come back. Same for anyone who goes looking for them. But maybe an altered could have more luck in finding them. Could you lend a hand?
Ha, bakın asıl oyunun en can alıcı yerine geldik. Böyle biliyorsunuz Cyberpunk'ta ya da bir sürü oyunda kendi seçiminizi yapıp kendi karakterinizi RPG oyunlarında kendi seçiminizi yapıp kendi karakterinizi canlandırabiliyorsunuz. Mesela Witcher'da çok bir dışarıya çıkamıyorsunuz. Hani Geralt sonuçta oynadığımız karakter. Geralt olarak oynuyorsunuz ama yine hani böyle karakterinizi az çok şekillendirebiliyorsunuz. Geralt'ın huyunu suyunu falan birazcık. Ama mesela Cyberpunk'ta beklendiği şey V'yi direkt biz kendimiz şey yapabilecektik. Ya da Dragon Age Inquisition'da karakterlerimizi böyle kendi kişiliklerini falan biz ayarlıyorduk. RPG şeyini de bulunduracak gibi duruyor.
Could you lend a hand?
Sen biliyor bana bir el atar mısın diyor.
All right, let's play detective. If I was a missing soldier wandering off into the night hearing voices, where would I go?
Kendi kendimize de düşüneceğiz. Karakterimizin sesini de duyacağız. Call of Duty'de olmadığı gibi. Çünkü dilsiz de oradaki karakterlerimiz. Sadece bir sinematiklerde arada bir ya da normalde konuşuyorlardı.
Come on, oh, come on, don't do this! I just came looking for my friend! He belongs here now! We all do! Today, the storm welcomes an apostate into its loving embrace!
So it seems the last remaining survivor of our missing soldiers was just sacrificed to the anomaly? We need to have some words with this deadly cult and its leader.
Tamam amca şakayı geç.
Yapay zeka çok zekiye benzemiyor. Öldürdüğümüz şeylerden lootlar düşüyor. Skill'lerimizi kullanabiliyoruz. Oyunda farklı farklı bölgelerde farklı farklı şeyler olacak büyük ihtimalle Far Cry 5'teki gibi. Takla atarken reload yapabiliyoruz. O düşen loot değil galiba, yerdeki şey. Ha evet, lootlar da adamların silahları da düşüyor ama o yere düşen bombaydı galiba. Böyle bir taramalı silahımız da var. Böyle garip bir şekilde zırhı olan adamın zırhını bir anda kendi kendine kırabiliyoruz.
We're only giving you a small taste of this little side adventure. It takes a fair bit longer to make our way into the inner chambers here. And as always, we like to keep some surprises for you. But it's time now for an epic showdown with the altered cultist leader.
İşte şimdi galiba boss fight'ına geldik. Şurada gördüğümüz gibi de hemen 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 hop karakterimizin, bosslarımızın leveli var. Bu cult ne denir buna? Tarikat. Farklı farklı tarikatlar olacak galiba ya da sadece bu tarikat da olabilir. O duruma göre değişir. Bu da oyunun bir boss fight'ı.
Oh, seems you had yourself a little cult brewing up here. I don't know, this place seems to make people flip their fucking lids.
Yeah, nice.
İşte bu da şeyden çıkan itemlar. Herhangi özellikleri var itemların. Burada gördüğünüz gibi ekstra özellikleri de var. İşte healing veriyor, can çalma veriyor galiba. Uzun mesafe hasarını arttırıyor. Max canı veriyor. Burada bonus ateş gücü veriyor. O anlık gücünüzü arttırıyor. Ve cooldown, zaten bunu biliyoruz. Bunların farklı farklı özellikleri de var. İşte zırh delme, uzun mesafe, kısa mesafe damage'ları. Burada %50 şans varmış. There's a %50 chance that critical shot would not consume ammo. Ha, %50 şansa göre diyor kritik vuruşlar şey almıyor, mermi harcamıyor. Garip.
By completing the side quest, we can now choose a sweet piece of new gear as a reward.
Bunları da o kadar önemli değildir. Onları oynayarak görülür onlar da.
With that sorted, let's talk a little bit more about hubs. In hubs, your weapons are holstered for a time, and you can
Evet. Bunlar da işte dediğim base'ler.
soak in a bit of life on the Ark. Here you can visit vendors to sell scrap and purchase gear, frequent bars to gather pivotal moments from the story, and new side quests unlock.
Tamam. Cyberpunk'a benziyor.
Some of it dynamic and alive.
Side quest'ler.
Oh, and if Monster Hunts piqued your interest, stay tuned for a future broadcast to learn more about them.
Well, this should be interesting.
Crucially, hubs also allow you to check in on your Outrider's truck and crew, which will grow as you progress throughout the game.
Ha, diyor ki siz kendi tayfanızı da kurabileceksiniz.
We're going to talk more about the Outrider's truck in the future, but its primary function is to transport you through the world, bringing many of the features of a town with it. All the functionality you'd expect from a hub hits the road with you. Your weapon vendor, your crafting, your crew. The truck is a moving RPG village. Now you don't operate the truck yourself. That job falls to your driver, Jakub, who we will talk more about later. But the customization options are vast, so you can
Diyor ki crew'unuzu biz seçeceğiz diyor herhalde. Çünkü Yakup adında bir şey gösterdi.
personalize your ride along your journey.
Karakteri gösterdi. O diyor işte sizin engineer'ınız.
Okay,
Karakterinizi kişiselleştirebiliyorsunuz.
let's pack up and hit the road now. I need to head to the forest to continue my journey. Let's take a quick moment to introduce the crew. Your ride or dies accompany you on your quest to discover the source of the signal.
Sinyalin diyor olacağı bir görevde işte sürücünüz ölüyor. Siz de buradasınız.
Here we can see Jakob, who drives the truck and can handle any customization of the vehicle.
Evet. Tırı sürer diyor. Ve diyor herhangi bir customization'da ilgilenebilir herhangi bir şeyle.
Jakob was with your Outrider during the first arrival on Enoch 30 years prior, a bright-eyed youth with an exciting life ahead of him on a new planet. Time has not been kind to poor Jakob. Here's Sahidi, who we met in the last
Zahidiymiş bu da.
broadcast. One of the few people on Enoch with a grasp on science and how to get next broadcast.
Bu da bizim bilim adamımız.
Finally, at least for the moment, there's Bailey, who's been appointed to your team by Corrigan, the Grand Marshal of Trenchtown, who's allowed your travel through the various sectors of the settlement.
Bu da söz geçirenimiz. Laf yapan.
Let's go.
Bailey hates the arrangement as much as you do, but is forced to join the journey. In camps like this, Bailey also acts as a gear vendor, with a host of unique weapons and armor you can trade for scrap. Other notable features of a given camp? Your stash, where you can store and withdraw equipment that you might not be able to hold on your person. The stash also allows you to move gear freely between your roster of player-built characters. Next to the hammock here, you'll always be able to change and customize the look of your Outrider.
Outriders'ınız diyor. Öyle bir kere oyun başını kurup bırakmayacaksınız. Sürekli değiştirebileceksiniz.
And of course the matchmaking terminal, which is hopefully self-explanatory. Before I'm leaving you for this month's broadcast,
Ha. Bu da herhalde hani dışarıdan birisiyle vs atacağız ya da çok güzel olur olursa hani böyle 4 kişi herkes crew'daki bir kişiyi yönlendirecek gibi.
I'm going to take you beyond the safe confines of the forest enclave. It's a beautiful night, so let's head out there and explore.
Yesterday.
I can still remember some.
Keşfe çıkabiliyorsunuz. Böyle bir oyun Outriders'ta. Cluster da varmış burada farklı farklı. Bu gösterilen en basit, daha doğrusu Outriders'ın yaptığı broadcast yayın. Burada gösterdikleri gameplay.